Dün itibariyle bana bir teklif geldi. Teklif de bir hepinizin bildiği bir yayın platformu. Tamam mı? Hepinizin bildiği. İsim vermiyorum, veremem burada. Dedi ki gelip bizim platformumuzda yayın yapar mısın dedi. Yayın olarak, yayın dediğiniz aklınıza ne geliyor? Evet. Dedi ki gel kitlene de al, ekibini de al, gel dedi. Şöyle işbirlikleri, böyle sponsorluklar vesaireler. Şoku atlatın, tamam mı? Size programlardan bahsedeyim. Bu platform bize dedi ki gel burada yayınlarını yap vesaireni yap vesaire. Hiçbir şekilde sosyal mecralarına, sosyal akışına karışmıyoruz. İstediğin yerde yayın yapmaya devam edebilirsin. Bizim için hiç önemli değil gibi bir konuşma geçti. Yani artık bu iş birazcık monotona binecek. Birazcık böyle monoton demeyeyim de şeye binecek. Bir sonraki pazartesi arkadaşlar. Programlarımız başlıyor.